Bak arı zehrinin, arı zehri çok faydalı bir bileşen.
Arı zehri ne işe yarıyor?
Aslında apitoksin dediğimiz arılar soktuğunda enflamasyon yaratan, kızarıklık, kaşıntıya sebep olan madde. Ama adı zehir, kendisi fayda olan bir madde. Mesela cilt üzerinde çok olumlu etkileri var. Atopik dermatit.
Bir kere benim kafama kovan düştü, ölüyordum ya.
<laughs> Tabii binlerce sokmaması lazım.
Binlerce arı soktu.
Bir arı normalde sıfır nokta üç miligram zehir salgılar ve bunun içerisinde bu da normalde o bölgede mesela bir yeri soktuğu zaman oraya vücut, evet, vücut savunma hücrelerini gönderir.
Ha. Şişirir biraz, kızarır. Alerjiniz yoksa eğer.
O savunma hücreleri bölgeyi tamir eder. Bir nevi soktuğu yeri tamir eder ve bağışıklığı da güçlendirir. Arı sokması iyidir aslında.
Şey, ne denir şey, e, bazı hastalara iyi geldiği söylenir. Özellikle enflamasyon hastalıklarına.
Mesela sedef, egzama, evet, romatizmal hastalıklar, M S, Alzheimer, Parkinson gibi nö-, nö-, nörodejeneratif hastalıklar, bilimsel yayınlar var bunlarla ilgili.
Romatizmaya.
Ve mesela atopik dermatit, sonra, e, hanımlar Kore'de yapılan çalışmalar okudum. Kore çok meraklı ciltte. Bütün, e, krem, serum formüllerinde arı zehri var, propolis var, arı sütü var.
Arı zehri.
Ve birçok çalışma yapılmış Kore'de. Mesela yirmi yetmiş yaş aralığındaki kadınlarda yapılan bir çalışmayı inceledim. <clears throat> Bayağı anti-aging etki yapıyor. Kırışıklıkların arı zehri, arı zehri.
Arı şeyi, arı sütü, arı zehri.